Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. قال الله في كتاب الكريم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Esselamu aleyküm ve rahmetullah sevgili ve muhterem kardeşlerim. Allahu Teala nasip ederse bugün Fethül Bari'den bir hadis-i şerif üzerine durmak istiyorum. İmanın babı, imanın kısımları, iman dairesine giren ameller hususunu işliyoruz. Allahu Teala nasip ederse bugün de Resulullah Aleyhisselatü Vesselam El Fethül Bari'de bab 2'de İsna bab 6'da verdiği bir hadis-i şerif üzerine duracağız. Bir de ufak bir açıklamasını yapacağız. En azından demek ki İslam dairesine giren ameller nelerdir? Kişiyi İslam yapan, İslam'dan gösteren veya İslam'ın fazilet kabul ettiği ameller nelerdir? Peygamber aleyhissalatü vesselam için bunun önemi çok büyük olduğu gibi bizler de Allah ve Resulüne iman eden mümin, muvahhid insanlar olmamız nesebiyle bizler için de çok önemli ve çok kıymetli bir davranış ve terim olması gerekiyor. Nitekim hadis-i şerif de şöyledir. Babul it'amu ta'amu minel İslam. Yemek yedirmek İslam'dandır babı. Sahih Buhari, İmam İsmail el-Buhari rahimullah Peygamber aleyhissalatü vesselamın hadislerine dayanarak, onun sünnetine dayanarak attığı başlık. Yani Fethül Bari 1. ciltte 74. sayfada attığı başlıkta El babul it'amu ta'amu minel İslam. Yemek yedirmek İslam'dandır. İmandandır, İslam'dandır buyurmuştur. İşte bununla alakalı olarak Resulullah aleyhissalatü vesselam bir insanın fakirleri, mazlumları, mustazafları, yolda kalmışları, mültecileri, Suriyeli olabilir, Iraklı olabilir, Afganistanlı olabilir, Özbek olabilir, Tacik olabilir ama Allahu Teala'nın kullarından yeryüzünde zulme uğramış, mustazaf, sahipsiz kimseler kaçtıkları yurtlarını terk edip hicret ettikleri zaman oranın sakini olan muhacirlerin onlara sahip çıkması, onları yedirmesi, içirmesi. Ondan dolayı Resulullah aleyhissalatü vesselam İslam dairesini, iman dairesini tarif ettiği zaman bu hadis-i şerif ki sahihtir, senetleriyle de sağlamdır. Aleyhissalatü vesselam bu hadisle İslam'ın bir kısmı olarak tarif ediyor. Nitekim hadis Arapça olarak tercümesi şöyledir. An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma enne raculen se'ele nebi aleyhissalatü vesselam eyyül İslamu hayru? Kâle tut'imu ta'amen ve takra'ul selamen ala men arafte ve men lem ta'rif. Hadisin anlamı da şöyledir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan Hazreti Abdullah İbni Ömer rivayet ediyor. An An Abdullah İbni Ömer radıyallahu anhuma, Allah onlardan razı olsun, ondan razı olsun, onlardan razı olsun. Enne raculen se'ele, bir adam sordu. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ne sordu? Eyyül İslami hayren. Hayır, İslam'ın hayırlı, faziletli amellerinden olanı söyle ya Resulallah. Hangi amel daha faziletlidir diye Peygamber aleyhissalatü vesselama soruyor. Resulullah aleyhissalatü vesselam kale dedi ki, açıkladı yani söyledi. Tut'imu ta'ame, yemek yedirmendir. Ve tekra'ul selame, okumandır, vermendir neyi? Selamı. Ala men arefte, bildiğin, ve lem ta'rif, bilmediğin herkese, istisnasız herkese selam vermen ve yemek yedirmen, ister iftar yemeği olsun, ister yolda kalmış mülteci olsun, istiyorsan akraban olsun, istiyorsan dostun olsun, istiyorsan aynı camiden, aynı mahalleden kim olursa olsun, onlara yemek yedirmen ve selamı yayman, selam vermen nedir? Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu İslam'dan, imandan kabul etmiş. Aslında burada üzerine düşünülecek bir husus daha var. Demek ki İslam'ın dairesi çok geniş. Ondandır ki İmam Şafii Rahimullah, İslam dairesi çok geniştir ama iman dairesi dardır. Yani her la ilahe illallah diyen, İslam'dan olan bazı alamet ve vasıflar kendisinde bulunan kimse Müslüman muamelesi görmesine mukabilen Allahu Teala nezdinde onun durumunu da gene bilecek olan Allahu Teala'dır. Ama lakin biz şer'i hukuka göre, zahire göre bakarız. Aleyhissalatu vesselam sünnetinde ve hadislerinde yani şüphelerin hükümleri giderdiğini, giderilmesi gerektiğini açık ve net olarak bildiriyor. Bizim de dikkat etmemiz gereken bir husus, eğer bir insan Allah Resulü aleyhissalatu vesselamın ve İslam'ın selamını veriyorsa ki Nisa 94. ayette de mevcut. Allahu Teala sana selam verene sen dünyalık bir metaa için sen Müslüman değilsin deme derken aynı keza bu hadiste onun tefsiri gibi, açıklaması gibi aleyhissalatu vesselam ne diyor? Tut'imu ta'am, yedirmendir yemek ve aynı kela ve aynı keza ve takra'ul selam, ve selamı yaymandır, selam vermendir. Kim? Bildiğin ve bilmediğin herkese. Yani gerçekten Müslümanların, bu devirdeki Müslüman kardeşlerimin elinden geldiği kadar insanlara karşı hassas olması, gücünün el verebildiği kadar İslam'ın yayılması için mücadele vermesi, aynı keza şu ayet-i kerimede bildirdiği üzere وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ, siz alemler için rahmet olarak gönderildiniz. Burada Hz. Muhammed aleyhissalatü vesselam kastediliyor ama genel anlamda baktığın zaman onun varisi alimler ve onun ümmeti, onun varisleri olmasına mukabilen onların da aleme karşı merhametli, şefkatli ve hoşgörülü olması gerekiyor. Allahu Teala kimseyi zorla İslam'a zorla sokma emrini bize vermemiş. Bizim görevimiz nedir? Emri bil ma'ruf, nehy anil münker, iyiliği emretmek, kötülükten alıkoydurtmak, daha önemlisi gerçek anlamda iman etmek, Allah'ın hükümlerine tabi olmak, Kur'an ve sünnetin arasını ayırmamak, ikisine birden teslim olmak. Çünkü وَلَا تَنْتِقُوا عَنِ الْهَوَى ayetinde de bildirdiği üzerine Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hiçbir şey hevasından söylemez. Muhakkak ve Vahyu yuha, onun her sözü, her konuştuğu, her tentik dediğimiz konuşması muhakkak ki vahye dayalıdır. Bunu böyle bileceğiz ve bu da sünnettir. Sünnet de bizim deyişimizle, tabirimizle sünnet de vahiy hükmündedir. Bizim bu konuda da dikkatli olmamız gerekiyor. Allahu Teala hepinizden razı olsun. İlahi salli ve selim ya Rabbi ala habibike Muhammed Mustafa ala kulli ashabi kulli ecmaîn ve şuhedâi ve salihin.